Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Fevzi Paşa'dayız yine. Çok güzel bir villa tanıtmaya geldik. Bundan 2 gün önce şurayı tanıttık. Şöyle bir gösterelim. Bu malikaneyi tanıttık. Bugün yine aynı bölgedeyiz. Burası 4+1 ayrı mutfaklı bir villa arkadaşlar. Müstakil havuzlu 290 metrekare arsa üzerinde kurulu bir villamız arkadaşlar. 4+1 ayrı mutfak. Özel havuzlu, iskanı alınmış. Bütün sistemleri, akıllı sistem uzaktan müdahale edebiliyorsunuz arkadaşlar. 4+1 ayrı mutfaklı muazzam bir villamız arkadaşlar. Fiyatımız nedir? Söyleyelim baştan değil mi? Kimse gücenmesin. 15 milyon 500 Türk lirası arkadaşlar. 15 milyon 500 Türk lirası. Hemen girişimizde geniş, ferahça bir alan bizi karşılıyor arkadaşlar. Bu tarafı taş duvarla örülmüş. Önü zaten burası yol, ana yol arkadaşlar. Şuradan bir bakalım. Zaten denize de çok yakın burası. Ön yol burası, zaten yol geçiyor. Buradan direkt sahile iniyorsunuz. 100 metre hemen, 100-150 metre hemen aşağımızda denizi var, sahili var arkadaşlar. Burası da önü yeşil alan, park alanı. Hiçbir şekilde kapanmaz. Köşe konumda bu şekilde. Burası yol. Burası hem yol hem park alanı. Müstakil havuzumuz var. Dışı mantolama, patlatma taş kullanmış. Komple güzel, bakımlı, güzel bir ev arkadaşlar. Daha önce de bu müteahhitimizin, arkadaşımızın yerlerini sattık. Hepsi de gerçekten çok kaliteli işçiliğiyle her zaman ön plana çıkan bir proje arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Kaçırmanızı tavsiye ediyorum. Burası araç otopark yeri. Buradan girişimize araç otopark yeri. Buradan aracınızı park edebiliyorsunuz. Dilerseniz daha sonra bunun üstünde kapatabiliyorsunuz. İhtiyaç görülürse yapabilirsiniz. Dışı mantolama var, söveler var. Bunlar bu şekilde kullanılmış, şekil verilmiş arkadaşlar. Burada bir küçük bir bahçemiz var. Şuradan hemen girişimize geldik. Buradan hemen girişe geldik arkadaşlar. Burası akıllı sistem. Buradan bütün hepsine müdahale edebiliyorsunuz. Bütün panjurları kendiniz otomatik açabiliyorsunuz. Şuradan içerimize girelim. Buradaki müteahhit banyoları farklı kullanmış. Kimisi koyu kullanıyor. Burası tamamıyla açık renkli, açık tonlu renkli malzemeler değerlendirilmiş. Burası aynı şekilde arkadaşlar. Hemen girişimizde sağ tarafımızda güzel bir mutfağımız var. Mutfak da geniş, bayağı hoş duruyor. Lake kapılar, lake malzemeleri kullanılmış. Tamamıyla güzel bir malzeme tercih edilmiş. Arkadaşlar bu şekilde nasıl açılıyordu? Böyle açılıyor. Koyu fayanslar arada kullanılmış. Fırın yeri, dablumbaz yeri, buzdolabı yeri. Buradan da Havuz başına, yani buraya kadar çıkabiliyorsunuz. Ya bu kapıdan da arkadaşlar. Bir de buranın giriş katında oda var. Bunu hani çokça isteyen müşterilerimiz vardı. Müteahhitlere biz sık sık bunu hatırlattık. Giriş katta bir tane oda yapın diye. Sağ olsun o da güzelce hani yaptı. Burası salonumuz. Ferah bir salonumuz. Hemen havuza da çıkıyor. Buradan verandaya da çıkıyor. Dilerseniz buraya da önüne güzel bir veranda da kapatabilirsiniz arkadaşlar. Konum olarak çok güzel bir yerde. Denize 150-150 metre mesafede. Harika bir konumda arkadaşlar. Fiyatımız 15 milyon 500 bin Türk lirası arkadaşlar. Burası da bir ayrıyetten giriş katta yatak odamız. Buradan da ayrıyetten çıkış var. Bütün odalardan dışarıya çıkışımız da mevcut. Bütün kapılar, pencereler hepsi panjurlu, led ışık tasarlanmış. Şu da güzel bir şey aslında, değil mi? Çok şirin duruyor. Keyifli böyle hani sade sade yapmış. Koridorda da zaten bizim spot ışıklarla donatılmış. Merdiven boşluğumuz, galerimiz gayet ferah kullanılmış. Genişçe tutulmuş. 290 metre arsa içerisinde. Burası 20-40 imarlı olduğu için baya hani bir alan vermiş. Çünkü biliyorsunuz 15-30'larda fazla alan olmuyor. Yani küçük öyle sıkış sıkış oluyor. Bu bölge 20-40 olduğu için odalar da geniş tutulmuş. Yani 3-4 artı 1 giriş katta salon, ayrı mutfak, bir yatak odası, WC, koridor tutulmuş. Burada birinci katta da 3 tane yatak odası. Bir tanesi ebeveyn banyolu. Şuradan da denizi görebiliyorsunuz. Şuradan terasa çıktığımızda direkt deniz manzaralı. Zaten buradan yürüyerek 2-3 dakikada denize gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet keyifli dizayn edilmiş. Bu vatandaş kendine farklı bir dizayn yapmış. Bahçeyi çok kullanmış, tercih etmiş. Çünkü havuzu tercih etmediği için görüyorsunuz. Tamamıyla ağırlığını neye vermiş? Bahçeye vermiş. Bu teras, bu balkonumuz da gayet ferah, kullanışlı. Burada akşam oturup çayınızı, kahvenizi denize karşı içebilirsiniz. Burası üniversite arkadaşlar. Üniversite yerleşkesi. Adnan Menderes Üniversite yerleşkesi. Burası da şu anda faal çalışıyor yani öğrenciler var. Son 1-2 senedir pandemiden sonra birazcık bir yavaşladı burası. Tabii ki bu devam edecek o şekilde. Yine öğrenciler gelmeye başlayacak. Arkadaşlar burası ayrıca bir, yani bu ebeveyn banyo olan yerimiz. Geniş, ferah. Güzel bir banyomuz. Kaç oda oldu? 2 oda oldu. Şimdi diğer odaya bakalım. Kapımız çarpmasın. Burada bir banyomuz var ama kocaman bir banyomuz var. Burada gömme dolaplar tasarlanmış. Gayet güzel, keyifli. Banyomuz bayağı büyükmüş ama banyolar, değil mi?
Bazı banyolar böyle küçücük böyle takış takış yapıyor. İki tane lavabo tercih edilmiş. Herhangi bir durumda insanlar hani mağdur olmasın diye, değil mi? Güzel bir şey aslında. Burada çamaşır makinesinizin yeri var. Burada makine işte malzemeleri falan işte üstüne koymak için. Bunun üstü terası yok zaten arkadaşlar. Burada bir ayrıyetten bir oda mevcut. Kaç oda oldu? 4 oda oldu. Burası 4+1 ayrı mutfak. Aynı terastan yine balkondan yine buraya da çıkılıyor. Şu denize karşı biraz duralım değil mi? Gel. 15 milyon 500 bin Türk lirası arkadaşlar. İskanı alınmış, kat mülkiyeti var. Deprem yönetmeliğine uygundur. Herhangi hiçbir eksiği yok. Evrakları, kağıtları hazır arkadaşlar. Tapunuzu alıp hemen oturmaya hazır bir villa arkadaşlar. Biliyorsunuz denize yakın olarak villa çok kolay kolay denk gelmiyor. Hani böyle yerleri kesinlikle değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Bölgede çokça arsa bulunmuyor. Hep böyle tek tük böyle bazen arsa çıkıyor. Satılık villa da fazla çıkmıyor burada. Bu bölgede şu anda 3 tane villa var bizde. 3 tane villa var bizde. Eşyalı olarak da satılık var. O da aynı bölgede. Şu karşıyı da gösterebiliriz istiyorsan. Şurada bir tane müstakil villa var. Şu karşıdaki var ya. Onu çekmeye gerek yok. Zaten aynı konumda, aynı bölgede olduğu için hani ekstradan bir çekme gereği duymadık. Ama isterseniz talep olursa tekrar oraya da çekebiliriz. Orası da eşyalı. Aynı burası gibi 4+1 ayrı mutfaktı. Ama burası köşe, burası önü açık, köşe, full deniz manzaralı, denize çok çok yakın yürüme mesafesinde arkadaşlar. Kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Kesinlikle alın. Hani burada yaşamak istiyorsanız yaz kış da burada yaşayabilirsiniz. Çünkü bölge olarak, konum olarak gerçekten muazzam bir yerde. Biliyorsunuz burası bir de KOAH hastaları için ideal bir yer. Doktorların en çok tavsiye ettiği bölge burası KOAH hastaları için. Özellikle doktorlar tavsiye ediyor. Burada yaşamaya değer arkadaşlar. Buraya gelen insanlar hastaneye, KOAH hastası gelen, buraya gelen insanlar ilaçlarını bırakıp öyle gidiyorlar. Ben çok şahit oldum. Çok konuştum değil mi ya? Bugün çok konuştum. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Selamlar.